Ben sana ne diyeyim kardeşim? He? Sana kardeşim demeyeyim de ben ne diyeyim kardeşim?
Tamam la kes. Ben sana kızgınım.
Ya kızgın mı? Ben sana ne yaptım ki?
La daha ne yapacaksın? Güpegündüz dükkanıma basmadın mı?
La bastım. Ama bir sor bakalım niye bastım? La seni tebrik etmek için bastım. Ailemize hoş geldin demek için bastım.
Hadi lan oradan.
La ne var? Senin şimdi Zeynep'le evlenmemen için herhangi bir neden kaldı mı?
Kaldı. Ali.
La ne var Ramazan? Kafana taktığın şeye bak. Onu da seninle el ele verip hallederiz. Merak etme.
Şimdi daha önemli bir meselemiz var Dursun. Sen söyle bakayım bana. Bu fabrikanın ederi nedir?
yüz elli iki yüz. Lan niye ki?
Hiç. Ya sen beni bilirsin, sağlamcı adamımdır.
Vallahi ben yine bir şey anlamadım Ramazan.
Anlayacaksın Dursun'um. Anlayacaksın.
Hadi bana eyvallah. Afiyet olsun herkese.
Nereye gidiyorsun la gene sen?
Fabrikaya gidelim hanım. Mesai saati.
Aferin, aferin. Bak gördün mü nasıl yola geldi uşak?
Çok güzel ya. Ramazan senetleri ödedi, her şey bitti sanıyorsun değil mi anne? Yani şimdi elimizden fabrika gitmeyecek öyle mi?
Ne olacaktı başka? Ramazan'a kuyumcu dükkanını da üstümüze mi yap diyecektik? Hoş, onu diyeceğimiz günler de gelecek inşallah.
Ha, rüyanda görürsün asla. Ama bir şey söylesene.
Ne diyeyim kızım? Ben defineye güvenirdim, onu da kaybettik. Artık kayıp mı ettik, dolandırıldık mı orasını da bilmiyorum.
Duy işte babanı, hala define sayıklay. Var mı bizi bu beladan kurtaracak biri? Ali mi kurtaracak?
Kurtarır belki. Nereden biliyorsun?
Ha işte sen de şimdi onu rüyanda gör. Ali de nerede o kadar para?
Ramazan para mı verdi sanıyorsun senetlere? Senin salak oğlunun kumar borçlarını kapadığı senetler onlar. Avukatı da üzerimize o saldı ama sen hala ayakta uyuyorsun.
Yeter kız. Akşamdan beri aynı laf, aynı laf, aynı laf.
Günaydın Emine teyze.
Oo Ramazan oğlum gel. Gel buyur, geç buyur. Taze çay var. Geç otur, gel.
Yok içmeyeyim sağ ol. Ben seninle bir şey konuşmaya geldim Emine teyze.
Olur Ramazan'ım, konuşuruz, otur. Ha.
Ben çok düşündüm dün gece. Başka yolda bulamadım. Diyorum ki hazır parayı vermişken şu fabrikaya ortak olsam.
Hangi fabrikaya? Bizim fabrikaya.
Ha. Başka bir çıkar yol bulamadım Emine teyze. Ee, iyilik yapayım dedim ama az buzda para bağlamadım ben buraya.
Doğru Ramazan, sen de haklısın.
Hem ben parayı nereye yatırdığımı bilirim, hem de size dert çıkartmam.
Peki biz borcumuzu nasıl ödeyeceğiz ha?
Onu da düşündüm. Hesapları çıkarırız. Kârdan yavaş yavaş düşeriz. Ne siz üzülürsünüz ne ben.
Olur mu? Olur.
Kusura bakma ama sizin ailede ticaret işlerinden anlayan pek yoktur. Bir tek Zeynep anlar.
Onun da aklı bir karış havada.
Ben öyle demeyecektim ya, aynı kapıya çıkar. Siz köylüyle çayla uğraşırsınız, ben de fabrikayı işletirim. El birliğiyle bu dar boğazdan çıkarız. Hatta bakarsın fabrikayı bile büyütürüz.
Sahi büyütür müyüz Ramazan?
Bana güven, gerisini merak etme sen Emine teyze.
Söylediklerim benim aklıma yattı. Ama bir de Fevzi'ye danışayım. Ondan sonra kararımı bildiririm ben sana.
Tabii, tabii Emine teyze. Ne demek?